Zeynep. Nesrin gayet iyi. Bugün sana izin veriyorum Zeynep. Gelip Nesrin'le ilgilenir misin lütfen?
Tamam Kerim Bey, hemen işlerimi toparlayıp çıkıyorum.
Sağ ol Zeynep'ciğim.
Geç Hamiyet teyze. Sana çay yapardım ama malum.
Bırak şimdi sen çayı falan. Ev sahibi ne dedi onu söyle.
Evimden çık dedi. Üf, ne yapacağım, nereye gideceğim bilmiyorum Hamiyet teyze.
Dur şimdi, dur bir panikleme. Bu adam aylardır zaten aynı şeyi söylüyor. Çıkaracak olsaydı şimdiye kadar çıkartırdı. Hem bir genç kızı sokakta bırakacak kadar da vicdansız değil herhalde.
Adam haklı. Ne kira ne de fatura ödeyebiliyorum. Sen olmasan elektrikli suyum da kesik kalacaktı.
Keşke olsa da kira borcunu da ödeyebilsem kızım.
İş bulduğumda ilk senin borcunu ödeyeceğim Hamiyet teyze.
Aman be kızım, benim verdiğim iki kuruş para. Hem sen üzülme, bana gelirsin olmazsa. Sokakta kalacak halin yok ya.
Olmaz öyle şey. Bir başkasına yük olamam. Başımın çaresine bakmam lazım.
Filizciğim annen gibi inatçısın. Annene de böyle laf anlatamıyordum işte.
Dayımdan mı bahsediyorsun?
Evet. Niye inat ediyorsun kızım? Bir başına beş parasız nasıl ayakta kalacaksın? Seni koruyup kollayacak birilerine ihtiyacın var.
Ama onlar bizi istemediler ki Hamiyet teyze.
Filizciğim, gurur bazen iyidir. Ama bazen de insanın sırtında kalburdan başka hiçbir şey değil. Şu inadını bırak, git aileni bul kızım.
Hop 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 hop.
Ne oluyor?
Aç kapıyı aç koş. Koş arabanın kapısını aç.
Keşke evine kadar takip etseydim ya. O her ne kadar istemese de ne bileyim gider evi için alışveriş yapardım ya. Of.
Ee, merhaba. Ee, pardon. Bir iki dakikanız var mıydı acaba? Pardon.
Her kimsen çek git. Bir daha da gelme.
Allah Allah, ne tuhaf kadın ya. Anlamadım ki.
Ay bakıver geliyorum. Ver.
Başka bir şey lazım olursa söylersin.
Yok. Şimdilik bunlar yeterli. Gerekirse söyleriz sana.
Önemli değil ya Fatma Hanım. Şu havalara bak.
Tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu hayat.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu hayat.